Hepinize merhaba arkadaşlar. Dün Redmi on iki Pro'yu açmıştık. Redmi Note on iki Pro'yu açmıştık. Bugün de arkadaşlar bunun babası Redmi on iki T Pro'yu açacağız. Şöyle bir açalım bakalım. Bakın kutusu bile farklı ya. Para arttıkça fiyatını merak edenler için otuz bir bin lira. Para arttıkça kutu da ne oluyor? Kaliteleşiyor. K V K güvencesiyle. K V K bakın. K V K. Bunu on iki T ile çekiyorum bu arada. on iki T Pro ile çekiyorum. Yani şeyi on iki Pro ile çekiyorum. Şimdi bakın baştan kutusunu karşılaştırmak istiyorum size. Xiaomi on iki T Pro, Redmi Note on iki Pro. Arada gerçekten kutu olarak fark var. Kutu olarak fark var. Onun dışında fark var mı ben de bilmiyorum. Şöyle açalım hemen. Garanti belgemiz de burada. Şunu alalım. Bunu izlemişsinizdir zaten diye tahmin ediyorum. Ve kutusunu açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Heyecanlıyım çünkü on üç T vakasından sonra inşallah bunda bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Ha bu arada bu da buğu yapıyor çok soğukta. Benim herhalde Edirne'de olmam. Bir buçuk dakikadan sonra bu da buğu yapıyor ama fark edilmiyor. on iki T'de fark ediliyordu abi. Bakın gene kılıf çıktı içinden. Çok seviyorum ben bu kılıfları ya. Bakar mısın? Ana kamera kılıf. Şunu koyalım. Neden Türkiye'den aldım? İstediğim zaman paraya çevirebilirim arkadaşlar. Bir de hakikaten her şeye zam geliyor. Her geçen gün zamlar artarak devam ediyor. Kutuyu da şöyle alalım. Üst kapağını ve telefonumuzu Bakın öteki Mi'lerden farkı hiçbir şey gelmiyor. Normalde burada mesela bir şeyler yazması lazım. İşte AMOLED ekran vesaire. Acaba daha önceden bu açıldı mı diye aklıma gelmiyor değil. Ki açılmış olabilir. Geri iade ürün mü acaba? Bakacağız. Genelde böyle oluyor çünkü. Buna koymuşlar. Bakalım. Geri iade ürün mü bakacağız derken bataryası boş. Kesin geri iade ürün. Ya da artık bizim fesatlığımız. İkisinden biri. Ama bakın kamerasına. Beni benden alırsan seni sana bırak. Bak iki yüz megapiksel diyor. Çok güzel. Yani fark anlamanız için şöyle yapabilirim. Şöyle yapıştırayım bunu. İnşallah kamerasında buğulanma sorunu yoktur. Onun dışında hiçbir şey sıkıntı değil. Teşhir ürünü de olabilir. Bilemeyeceğim. Bakar mısınız? Bu on Pro, bu on iki T Pro. Şimdi burada benim bir kere canımı sıkan şarjı olmaması. Çünkü hiçbir orijinal eğer şey malı değilse e, böyle gelmiyor. Ne derler? Teşhir malı değilse böyle gelmiyor. Bakacağız. Açacağız. Zaten ispatlı videosunu da sizin karşınızda açtık. Hepsi buradan aldım. Yani yüz yirmi watt şarj sanki tekrardan paketlenmiş gibi geldi bana. Ben de yalan yok abi. Böyle böyle paketlemezler diye düşünüyorum hani. Ama dediğim gibi kamerasında sıkıntı yoksa benim için sıkıntı yok. Şimdi şunu baştan hemen şarj edelim. yüz yirmi watt ya. Bakın bu kullanılmış ürün abi. Bak. Görüyor musun? Kesinlikle kullanılmış ürün. beş bin lira adam niye ucuza satsın? Kesinlikle kullanılmış. İnşallah kamerasında sıkıntı olup göndermişlerdir. Bunlar da yenilemiştir. Başka bu şekilde bir aklıma bir şey gelmiyor. Çünkü bak kablosu da öyle. Teşhir ürünü belli yani. Teşhir ürünü belli abi. Niye sana beş bin ucuza versin adam, babanın hayrına mı verecek? Babasının hayrına niye versin? O yüzden beş bin lira ucuza aldım diye sevinmeyin. Ama dediğim gibi benim için önemli olan kamera. Kamerası daha önemli.
yüz yirmi wattsa bunu hemen yüzde iki yapmalı. Bu teşhir ürünüyse zaten bataryası gitmiş demektir ya. Bakacağız bakalım, açılsın da. Ona göre satıcıya telefon ederiz. Geri iade hakkımız var nasıl? on üç, on iki gigabayt RAM. Türkçe diyelim. Kurulumunu yapalım. Türkiye. Şartlar, koşullar. Sim kartı şöyle yapalım. Atla diyelim. Şuna girelim. Şifreyi yazayım. Bağlan diyorum. Evet, bağlı. Devam edelim. Kamerada bu yapma varsa aynen geri iade ederim. Daha çünkü alalı bir saat oldu. Nedense sıkıntı çıkmaya başladı bu tarz telefonlarda arkadaşlar. Alırken dikkat edin. Allah'tan geri iadeler var. Mesela bunu şimdi çektim ya ben videosunu. Ispat ederim yani her türlü. Jelatinli takmakla bunu geri koymakla o iş olmuyor. Açıklamaya yazacaklardı. Şu batarya anlatıyor zaten. Tekrar onu plastikle vakumlamışlar. Yemeyiz biz abi. Tekrar plastikle vakumlamışlar. Orijinalleri aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şey gibi geliyor. Bu da orijinal de açılmamışlar, öyle söyleyeyim. Şöyle şu kağıdı mutlaka gelir. Bak. Şu kağıt mutlaka gelir. Üstünde çıkmadı bu. Daha önce açmışlar bunu. Geri göndermişler muhtemelen.
Yoksa adam beş bin liraya ucuza satmaz. Evet. Telefon hazırlanıyor. Birkaç dakika sürebilir dedi. Bekliyoruz bakalım. Şunu kamerası için aldık ya. Şu an bu tek seri biliyor musunuz arkadaşlar? iki yüz megapiksel. Bakın burada çizikler var, görüyor musun? Parmak izi bırakmıyor yalnız bu. Bak buradan görebiliyorsun yani. Evet. Kopyalama diyorum. Şu an yüzde yirmi iki oldu yalnız. Şarj efsane ya. Açılmış gibi duruyor mu acaba ya? Acayip ısındı yalnız. Dur şunu da açayım. Atla diyeceğim buna ya. Atla. Bir an önce kamerasına bakalım ki. Kabul et. Atla, bunu da atla abi. Bu sene telefondan şansımız yok ya. Klasik menü. Evet. Yalnız ekran güzel ya. Şimdi bakalım. Kamera tarafı kabul et.
Video tarafına bakalım arkadaşlar. Videoda H D R var. Bak. H D M R gibi bir şey bu H D R. Şurada H D R bin seksende çekiyor. Dediğim gibi bu türünün son örneği kamera. Bakın on üç T'den sonra Leica'ya geçti Xiaomi. Ne demek bu? Bu kameraları kullanmıyor. Bunu kendisi geliştirmişti büyük ihtimal. Şimdi şurada H D R'yi boş verelim. Ee, bin altmış şey bin seksende altmış F P S. Evet, tam benim istediğim abi. altmış F P S benim istediğim bu. Şimdi H D R'de altmış F P S çekmiyor. dört K çekiyor. Optik imaj sabitleyici var mı dört K'da bilmiyorum. Ama benim devamlı videolarımı izleyeceksiniz, görebilirsiniz. yedi yüz yirmi şu sabit video. Sabit videoyu bin seksende çekiyor otuz F P S. Şimdi önemli olan abi bunu çekip videolarını karşılaştırmak. Bakalım dışarıda buğu yapıyor mu, yapmıyor mu görmek. Dediğim gibi bu daha önceden açılmış. Yalnız bakın şarjına yüzde yirmi yedi oldu. Nereden anladık açılmış olduğunu? Bakın şunu paketlemiş adam sıfır ama ışıkta belli olur abi. Bak. Görüyor musunuz çizikleri? İstesem geri gönderirim ben bunu. Ama kamerasında sorun yoksa geri göndermem. Çünkü gerçekten şu kamera türünün son örneği diyebilirim. Ya bundan sonra adamlar kameraya şeye geçtiler. Leica'ya. Leica'da da üst taraf buhar yapıyor. Tamam, Xiaomi'nin eskiden buhar yapıyordu ama görüntü kötü çıkmazdı. on üç T ve öteki şeylerini bilmiyorum ama on üç T'de görüntü de kötü çıkıyor. Şurada mesela şöyle açalım. Fotoğraf mesela daha fazla. Bakın burada mesela ağır çekime gelelim. Ağır çekimde kaç F P S veriyor? bin seksene dokuz yüz altmış F P S veriyor mu? Vallahi veriyor. Bu çok önemliydi benim için. Bence kamerası için bile alınabilir ya. Alınabilir yani arkadaşlar. Bakalım görelim. Bu şekilde bunu çekmiş olduk. Aradaki fark bu işte.
Bu on Pro, Note on Pro, bu on iki T Pro. Kutu açılışımız bitti. Biraz zevksiz bir kutu açılışı oldu. Arayıp mağazaya niye böyle yaptığını soracağız. Geçerli bir sebep vardır inşallah. Yani kullanılmış ürün olduğunu düşünmüyorum ama geri iadeli ürün olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok kullanılsa hani telefonda da biraz sıkıntı çıkabilir. Ama geri iade telefonu göndermeleri de hoş değil. Zaten ucuza aldık beş bin lira. Sineye çekeriz yani, sıkıntı olmaz. Yeter ki sorun olmasın. Yeter ki sorun olmasın, sineye çekilir onlar. Evet arkadaşlar. Redmi, Xiaomi on iki T Pro ne diyorsanız artık. Kamera sistemleri vesaireler. iki yüz megapiksel türünün son örneği. Bundan sonra Leica'ya geçtiler. on üç T'de de benim videolarımı izlerseniz maalesef kamerası içten buğulandı. Bu şekilde biz de bunu aldık ve on iki T'yi aldık. Şunu aldık. Note on iki Pro'yu aldık. İkisinin de videoları kanalımızda. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.